Abdullah Öcalan barış ve özgürlük savaşçısıdır, terörist değildir. Terörist olan Türkiye devletidir. İmralı'daki kahramanı selamlıyorum.
Saltanatı yıkılır elbet. Hortum saltanatı yıkılır elbet. Talan saltanatı yıkılır elbet. Duymasa da Ankara'da sultanlar.
Başbakan Erdoğan'ın dost diyerek metiyeler düzdüğü, yüzünde güller açarak kollarına aldığı bu terör destekçisi 37 yıl sonra sanki babasının çiftliğine gelir gibi Türkiye'ye girmiştir. Abdullah Öcalan barış ve özgürlük savaşçısıdır, terörist değildir. Terörist olan Türkiye devletidir. İnanın bana sözlerini 1999 yılında İsveç'te sarf eden rezil bu kişidir. İmralı'daki kahramanı selamlıyorum. Beyanını 2009 yılında Almanya'da seslendiren delilli ispatlı hain bu kişidir. Allah kahretsin, Türk dilini başımızdan def edelim hakaretini geçtiğimiz yıl yine Almanya'da seslendiren ahlaksız bu kişidir. Başbakan bu PKK'lıyı dost olarak görmüş ve gönlünün tüm kapılarını ardına kadar açmıştır. Sıfır sorun mucidi Dışişleri Bakanı da bu terör düşkününden özürler dilemiş, belki de dizlerine kapanarak af dilenmiştir. Ömrü boyunca milli tüm değerlerimizle didişmiş, diş bilemiş ve dirsek çevirmiş tescilli bir eşkıyaya bu denli muhabbetin, bu denli sıcaklığın anlaşılabilir bir tarafı bizce kesin kes yoktur. Başbakanın PKK'lılara karşı gösterdiği coşkun ve aşkın sevginin kendi içinde tutarlı bir yanı herhalde vardır. Buna göre Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir, ya Türk düşmanıdır, ya da Türk milletinin kanını içmeye yeminli çevrelerin özel ve gönüllü görevlisidir.